Son altı bir bozuk aldın. Pembe bir bozuk. Üçüncü sıradaki arkadaşım diskalifiyesiniz, atınızı çekiniz. Siyah forma atını çek arkadaşım. Bu sıra bir bozuk daha aldın. Kırıklamadan alıyorsun. Üç bozukla devam ediyorsun, ona göre sür Kerem.
Buradaki gayemiz bizim işte gençlerimize bu kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak.
Bir bozuk sen aldın, ona göre at sür. Kerem sen de 3 oldun.
İşte görüyorsunuz evlatlarımız burada. Evlatlarımız işte at yarışlarını öğrensinler, rahvan at yarışlarını öğrensinler. Rahvan nedir onu öğrensinler. Onu istedik. Tabii bu sene bu özellikle Cumhuriyetimizin 100. yılına denk gelmesi, atlarımız Cumhuriyetimiz için koşuyor. Öyle söyleyeyim. Buradaki gayemiz dinamik, genç, sporu seven yeni nesiller yetiştirmek.
Evet. Ahmet ikinci bozuğunu aldın. Pembe bir bozuk aldın. Evren bir bozuk daha aldın. İbrahim diskalifiyesinin atını çek abiciğim. Teşekkür.
Mustafa Şen, Mehmet Başaran biniciliğinde. İbrahim Yıldırım, Ali Şen'le.
Tavas'ın bu güzelliğini yaşamaktan mutluyuz. Tavas'ta olmak bizi her zaman böyle sevindirir. Çünkü buraya geldiğimiz zaman çocukluğumuzun geçtiği, gençliğimizin geçtiği, dağda her taşına, her kayasına adım attığımız bu yerlere geldiğimizde burnumuzun direğe sızlayarak seviniriz biz. Onun için hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Utandırmasın inşallah. Biz memleketimiz için bize uygun görülen, davet edildiğimiz her köyde bir nefer olarak koşturmaya alıştık. Onun için memleketimize, milletimize hayırlı olsun.
Önceki dönem değerli Ekonomi Bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi'nin de bulunduğu protokol önünden.
Görüldüğü gibi Ahmet Tanrıkurt, Erdoğan Çamdeviren grup olarak.